Yapıldı. Gerekli sözler söylendi. Bir adım attık. Kestane balını coğrafi işaretle ödüllendirdik, taçlandırdık. Dolayısıyla bunun altını da doldurmak gerekiyor. Yani biraz önce kıymetli başkan dedi ki, kooperatif başkanı, yani ürettiğimizi satıyoruz, müşterimiz var. Yeterli mi? Değil. Daha fazlasını üretmek gerekiyor. Efendime söyleyeyim, daha fazla destek vermek gerekiyor. Daha fazla üreticinin yanında olmak gerekiyor. Biz de bununla ilgili müdür arkadaşımızı görevlendirdik. İlgili müdür arkadaşımız sizlerle bir araya gelecek. Bunun çalışmasını yapacak. Bakın burada devletin kamu kurum ve kuruluşlarının ilgili müdürlerimiz de burada. Sağ olsunlar bize her zaman destek veriyorlar. Dolayısıyla devletin gücü ve desteği olmadan bu işlerin altından kalkmak öyle kolay değil. Evvel itibariyle Murat kardeşimiz vardı, Orman İşletme Müdürümüz. Arıcılarımız burada. Ben de ilçe başkanıydım. Efendime söyleyeyim, benden istenen ne varsa bugüne kadar hiç yok demedim. Arıcıya destek konusunda, hibe krediler konusunda, efendime söyleyeyim ne gerekiyorsa en büyük desteği ve krediyi de arıcılara çıkarttık. Büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan da bunların içerisinde. Örtü altı yetiştiriciliği de bunların içerisinde. Ama en büyük desteği ve payı arıcılık aldı. Yetmedi. Yine arıcılarla yaptığımız görüşmelerde dediler ki ya Sayın Başkanım evet bal ormanı yapalım, bal ormanı projesi. O zaman yine Murat'la görüştük. Murat dedi ki kardeşim ne yapılması gerekiyorsa orman o günün şartlarında bütün kapılarını açtı. İşte dışarıdan gelen gidenler oldu, sıkıntılar oldu falan filan. Jandarma ile görüştük. Jandarma da bizlere desteğini esirgemedi. İşte burada emniyet müdürümüz burada, ilçe tarım müdürümüz burada, kamu kurum ve kuruluşları müdürleri, tarım müdürümüz, işte hep beraber bir aradayız. Bu aslında size bir mesaj. Yani şunun mesajını veriyoruz. Biz birlikte güçlüyüz. Ve birlikte sizinle beraberiz. Sizin yanınızdayız. Allah devletin varlığına, birliğine zeval vermesin. Onu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. Hiç desteğini esirgemedi. Bütün bu kredileri verdiren o. Öyle kolay kolay değil. Daha dünü de belli, bugün de belli. Dün de verenler belli, bugün de verenler belli. Vereceğiz, daha da iyisini vereceğiz, daha da iyisini yapacağız. Ama bunu birlikte yapacağız. Ben anlamam. Elime alıp da makineyi, aleti neyse o şeyi bir tek traktörle gezerken geçenlerde giydirdiler bana o sizin taktığınız kafes gibi bir şey var ya. Arı elbisesi.
Piştim onun içinde de he. Hiç. Vallahi karizmayı da çizdirmeyeyim diye sesimi de çıkartmadım traktörün içerisinde. Tam böyle traktöre binerken de giydirdim. Başkan dedim ki yani en son artık geldik. Son finale çay içeceğiz. Çocuklar dediler ki başkanım şey yapalım. Çıkartın istersen. Dedim ki yok dedim. Arıcılar görmeden çıkartmayacağım. Şimdi derler ki dedim bu sefer bu kadar giydik. Çıkarttık. Onlar geldiklerinde üzerimize görmezler. Hemen çıkartmışım derler <laughs> dedik. İşin muhabbeti bir tarafa ama kolay bir iş değil. Farkındayız. Yani göçebe hayatı gibi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. İşte biraz önce konuşuyoruz. İşte kestane çiçek açtığında burada, lavanta açtığında orada, ıhlamur açtığında bir başka bir yerde, işte bir papatya açtığında başka bir yerde. Dediğim gibi zorlukları da içinde barındıran meşakkatli bir yolculuğunuz var. Allah kolaylıklar versin. O yüzden yanınızda olmanın gayreti içerisinde olacağız. Bakın ben tarımla ilgili birçok proje üretmeye başladık. İlçe Tarım Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Buradaki ilgili kurum müdürlerimize de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Şile sınırları içerisinde Emniyet Müdürümüz burada. Gerekli desteği veriyor. Köylerimizde jandarma komutanımız burada. Ormanla ilgili Orman İşletme Müdürümüz burada. Tarımla ilgili ilçe tarım müdürümüz burada. Muhtarlar Dernek Başkanı burada. Muhtarlarımız burada. Efendime söyleyeyim ilgili müdürlerimiz, çalışma arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız burada. Belediye başkanı olarak biz buradayız. Kaymakamımız burada. Emrinize amadeyiz. Daha ne diyelim? Emrinize amadeyiz. Ya derdim ucuz siyaset yapmak değil, samimiyetimle söylüyorum. Üretmek zorundayız. Millet olarak üretmek zorundayız. Ülke olarak üretmek zorundayız. Bütün bir anlatayım abi, konuşayım. Bir sabır inşallah, ondan sonra söz sizde. Üretmek zorundayız, üreteceğiz. Ama özellikle altını çizerek ifade ediyorum. Bununla ilgili bize düşen ne varsa yapacağız. Ama ben dediğim gibi anlamam. Anladığım işler değil. O yüzden sizin projelerinizi bize getirip biz de hangi kamu kurum ve kuruluşlarıyla ilgili adım atılacaksa onu sorumlu arkadaşlarımız üzerinden takip ederiz. Son noktayı da koyar, vurucu atışı da yaparız. Ama siz yönlendirin. Şimdi arkadaşlarım bana söylüyor, efendime söyleyeyim, temel petek desteği Mart ayında herhalde oluyormuş, doğru mu? Verelim. Yani arıcılarımızla ilgili ne gerekiyorsa verelim. Emre amadeyiz, bak söylüyorum. Sizin faydanıza, hayrınıza olacak ne varsa varız. Arı keki Ağustos'taymış, verelim. Bunları verelim diyorum ama çok basit herhalde bunlar. Hiç kimsenin sesi soluğu çıkmıyor herhalde. Pek ihtiyacımız yok gibi geliyor bana.
Yani ben bunları verelim derken biraz zorlanmam lazım. Verelim demem lazım. Ben verelim diyorum. Yani işte efendime söyleyeyim, İmrendere'de bal satış ünitesi yeri projesini çizdik, gösterdiniz mi? Müthiş bir proje. Her şey hazır, onu da hayata geçireceğiz. Kim için? Sizin için, Şile için, arıcılar için. Ve Temmuz'un ilk haftasında efendim kestane balı şenliği yapalım diyoruz. Hasat şenliği. Ve bunu da taçlandıralım. Şakayık gibi, kum zambağı gibi, Şile palamudu gibi Şile kestane balını da efendime söyleyeyim bal sağım şenliğiyle taçlandıralım. Onu da şölene çevirelim. Olur mu? Yani arıcılık merkezimizde de arı kekimizi kendimiz üretecekmişiz. Bu da 10 numara bir proje. Veteriner İşleri Müdürümüz de notunu almış. Yani bunları söylüyorum ve bunları hayata geçireceğiz. Ben hayatımda böyle kuru sıkı atmadım. 5 yıllık efendime söyleyeyim icraatın içinden projelerini yapmışız. 3 yıl, 3 yılda 2 yıl pandemiyle geçti. 2 yıl insanlar evinden dışarıya çıkamadı, değil mi? Hayatın akışı değişti. Ama unutuluyor. Ama biz evimizde değildik. Dışarıdaydık. Sizin hiç bilmediğiniz işlerin altına imza attık. Ruhunuz bile duymadı. İlaçlamasından, efendime söyleyeyim, sağlıkçılara desteğinden, efendime nedir o aile ekibi dolaşıyordu ya, Vefa grubundan, hepsinde Şile Belediyesi'nin imzası vardır. Hepsinde. Garibinden, gurabasından, fakirinden, fukarasından hepsinde. O insanlar evlerindeyken ne yiyecek, ne içecekler? Her yerde vardık. Olmaya da devam ediyor. Bunu da reklamını, siyasetini yapmadık. Allah rızası için yaptık. O yüzden 2 yıl, 3 yılın 2 yılı böyle geçti. Bakın adı konulmamış bir dünya savaşı var. 3. Dünya Savaşı değil mi? Bak burada Emniyet Müdürümüz burada. Jandarma Komutanımız burada. Adı konulmamış bir dünya savaşının içerisindeyiz. Bir ekonomik savaşın içerisindeyiz dünyada. Efendim petrol fiyatları yükseldi, doğalgaz fiyatları yükseldi. Ya biz doğalgaz, petrol üreten bir ülke değiliz ki. Bunu ithal ediyoruz, alıyoruz. Dışarıdan alıyoruz, satıyoruz. Kim gelirse gelsin. Adı ne olursa olsun, hangi parti olursa olsun bunu alacak. Hiç 10 liraya aldığını 5 liraya satanı gördünüz mü? Şu an onu yapıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şu an onu yapıyor. Evimizdeki doğalgazın %25'ini ödüyoruz. %75'ini süspanse ediyor devlet.
Avrupa gıda krizi içerisinde. Bak Ukrayna'da savaş Avrupa'yı telaşlandırdı. Niye? Çünkü ırgat gibi kullanıyorlar. Ekim onlar yapıyordu. Avrupalılar yiyorlardı. Hadi yesinler. Şu kağıdı yemekle karın doyar mı? Para da öyle bir şey. Parayı kim yiyip de doymuş? Ama bu bal yiyecek, bu peynir yiyecek, bu domates yiyecek, bu salatalığı yiyecek, bu ekmeği yiyecek, bu buğdayı üretecek. Üreten kazanacak. Siz kazanacaksınız. Dünya artık oraya gidiyor. Dünya artık üretenin kazanacağı, üreticinin bir numara olacağı bir yere gidiyor. Üreteceğiz arkadaşlar. Ben de yine söyleyeyim. Bakın ilçe tarım müdürümüz burada. Peş peşe bir şeyler yapmaya başladı. 400 bin fide dağıttık. 400 bin fidenin bugün karşılığı 2 milyon lira para. Az para mı? Bedava. Dağıttık. Yerli ve milli. Domates, biber, patlıcan, kavun ve salatalık. 5 tane yerli ve milli. Arkadaşlar kendi fideleri, hani hep konuşuyorlar ya, tohumu İsrail'den alıyoruz, Kanada'dan alıyoruz. Bunu üreten bir Türkiye var. Biz varız. Yani kendimizin nerede olduğunu da görmemiz gerekiyor. Evet sıkıntılar var. Evet ekonomik sıkıntılar var ama bizde değil dünyada var. Şu an bir savaş halindeyiz. Bir ve beraber olmak zorundayız. Bu birkaç yıl önemli. Allah'ın izniyle bunların hepsini birlikte aşacağız. Ben kendimle ilgili 2024 hesap falan böyle ben 2024'te ne olacak falan filan bunun derdinde değilim. Benim derdim bu memleket, bu millet, bu bayrak, bu devlet, bu ezan. Ucuz siyaset peşinde de değilim. Allah da şahidimdir. İster siyaset yapayım, ister siyaset yapmayayım. Bu memleket için, bu devlet için, bu bayrak için kanımın son damlasına kadar mücadele etmeye hazırım. Öyle laf olsun, torba olsun diye de söylemiyorum. Allah da şahidimdir. O yüzden siz üretenler, üreticiler, çiftçilerimiz, toprak sahipleri, toprağını ekenler bu memleketin baş tacıdır. Bunu